Ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hem size ne oluyor ki Allah yolunda ey Rabbimiz bizleri bu halkı zalim olan memleketten çıkar. Tarafından bizi iyi idare edecek bir sahip ve bize katından bir kurtarıcı gönder diye yalvarıp duran zayıf ve zavallı erkekler, kadınlar ve çocukların kurtarılması uğrunda savaşa çıkmıyorsunuz. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. İnkar edenler de tağut yolunda savaşırlar. O halde siz şeytanın taraftarlarına karşı savaşın. Çünkü şeytanın hilesi zayıftır. Kendilerine ellerinizi savaştan çekin, namazı kılın, zekatı verin denilenleri görmedin mi? Üzerlerine savaş yazılınca hemen içlerinden bir kısmı insanlardan Allah'tan korkar gibi hatta daha çok korkarlar. Ve Rabbimiz niçin bize savaş yazdın? Ne olurdu bize azıcık bir müddet daha tanımış olsaydın da biraz daha yaşasaydık derler. Onlara de ki dünya zevki ne de olsa azdır. Ahiret Allah'a karşı gelmekten sakınan için daha hayırlıdır ve size kıl kadar haksızlık edilemez. Her nerede olursanız olun ölüm size yetişir. Son derece sağlam kaleler içinde de bulunsanız yine kurtulamazsınız. Onlara bir iyilik erişirse bu Allah'tandır derler. Bir kötülüğe uğrarlarsa bu senin yüzündendir derler. Ey Muhammed de ki hepsi Allah'tandır. Bu topluma ne oluyor ki hiç söz anlamaya yanaşmıyorlar. Ey insanoğlu, sana gelen her iyilik Allah'tandır. Sana ne kötülük dokunursa kendindendir. Ey Muhammed! Biz seni bütün insanlara bir elçi olarak gönderdik. Buna şahit olarak da Allah yeter. Sadakallahu lazim.